Adamlar beze ne güzel bir kutu yapmış ya.
Yerli ve Milli Enayinizin yeni bir bölümünde yerli ve milli enayiniz bendeniz Onur Akbaş <laughs> yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugünkü enayiliğimiz Apple'ın bence Türkiye'de çok ucuza sattığı <laughs> 200 TL'lik parlatma bezi. Apple'ın bezini inceleyeceğiz. O bu arada dediğim gerçek arkadaşlar. Avrupa'da 25 euro. Yani kaç lira hesaplayın. Amerika'da vergiler dahil 22 dolar. Düşündüğünüz zaman Türkiye'de bayağı ucuza satıyorlar. 200 liralık parlatma bezi. Ve bu arada bende daha önceden bez vardı. Şu mesela Apple'ın bezi, üzerinde logosu vardı, çıkmış. Nereye çıktıysa. Eskiden Mac'lerden böyle bez çıkardı. Bu da Apple'ın bezi aslında. Kutudan çıkardı. Şimdi gelelim beze. Bir şey diyeceğim. Kutusunu açmakta heyecanlandığım nadir ürünlerden birisi. Fiyatı bez olması falan değil. Ben bunun kutusunu bilmiyorum ben. Şimdi iPhone'un kutusunu açıyorsun. Zaten bir ay önce adam Amerika'da açmış oluyor. Ne çıkacağını biliyorsun falan. Mesela bir kutusu var mı onu merak ediyorum. Ya da bir jelatine bir sarmışlar, onu merak ediyorum. Yavaş yavaş kutuyu açmaya başlıyorum o yüzden. Biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Bir de 12 hafta sonra gelecek yazıyordu siparişi verdiğimde. Hemen geldi yani. iPhone bir aydır gelecek. iPhone 13 bekliyorum. Bez hemen bir haftada iki haftada geldi arkadaşlar. Şu anda şöyle bir kutusundan açalım hep beraber. Bu arada bilmeyenler için Milli Enayiniz serisinde merak ettiğiniz, acaba alınır mı dediğiniz ürünleri alıyorum, inceliyorum. Sonunda da alınır alınmaz diyorum. Bu videonun sonunda da alınır alınmaz diyeceğim. Daha devamını kaçırmak istemiyorsanız serinin hemen şimdi kanala abone olabilirsiniz. Beni de Instagram'da takip edip destek olabilirsiniz bu arada. Bak benden önce siz göreceksiniz ha neredeyse. Bak kutusuyla geldi. Şimdi bu kutu önemli çünkü 500 liraya kılıf aldım. Poşette geldi arkadaşlar. Bunu kutuya koymuşlar. Bu önemli bir detay. Oo bak şurada şöyle bir detay. Aa bir şey diyeceğim. Aa ne güzel yapmışlar ya. Daha bu Apple bu işleri nasıl biliyor ya? Adamlar beze ne güzel bir kutu yapmış ya. Ben kusura bakmayın arkadaşlar. Bayağı da korumuşlar. <laughs> Dedim ya kılıf daha pahalı ve kılıfı korumuyorlar, bunu koruyorlar. Vay vay vay. Türkiye'de ilk, dünyada da mı ilk acaba ya? Bunu kaç kişi aldı gerçi? Amerikalılar almıştır ama ben gerçekten görmedim arkadaşlar. Bir şey daha merak ediyorum. Bunun üretim yerini merak ediyorum. Türkiye olabilir, biliyor musunuz? Hemen şimdi bakacağım ama şöyle bir kutuya bakalım. Kutu gerçekten güzel. Gerçi güzel diyoruz da bildiğin beyaz bir kutu. Bir şey değil yani ama işte güzel. Biraz pis bakın arkası yine. Yerli ve milli enayi serisinde hep bir böyle olaylar olur. Ha, Designed by Apple in California, Made in China. Çin'de yapılmış. Şurada da ürünün resmi. <laughs> Bunu yaptığıma inanamıyorum ya. Vallahi bildiğin. Az aynı o özenli kutuları yapmışlar. Bakıyorsunuz bak böyle. Jelatin yok, bir şey yok. Açıyorsunuz. 200 liralık Apple'ın parlatma bezini açıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız?
Evet. <laughs> Gerçekten bunu yaptığıma inanamıyorum. Hadi yine ilk siz görün hadi. Açıyorum. Hazır mıyız? Kaldırıyorum. Görüş tamamen gitti bende. Vay bak. Ne güzel katlamışlar. Bir şey diyeceğim ya. Doku nasıl arkadaşlar? Kıyamadım çıkarmaya ya. Bak bak bak. Hop. Kutusunu saklayıp ikinciye satarız falan. Bak şurada Apple logosu. Vay be. Güzel ya. Vallahi 200 lira eder arkadaşlar yani. Şu heyecan 200 lira eder. Ben heyecan yaşadım. Bunun da bir bedeli olmalı yani. İçinden bir not çıkıyor. Diyor ki güvenli bir şekilde tüm Apple ekranlarda kullanabilirsiniz diyor. Şimdi gelelim beze. <laughs> Vay vay vay, görüyor musun ya? Şuna bak ya. Doku moku. Güzel. Güzel, ne diyorsunuz gençler? Para eder mi? Yanlarını baskılamışlar filan. Ondan sonra kalınlığı bu şekilde. Kalınlığına bir bakalım. Kalınlık en önemli şey. Neyse. Hissiyatı nasıl? Bu çok önemli. Vay, hissiyatı güzel ya. Yani <laughs> arkadaşlar para verilir ha. Bununla bakayım ocak mocak temizlenir mi acaba? Güzel bez. Ama yeterli değil bu. Sadece kutusunu açmak. Bunu şimdi güzel bir şekilde karşılaştırmalı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten işe yarıyor mu? Gerçekten 200 liranın hakkını verebilecek bir bez mi? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi teste geçelim. Birinci bezimiz Flink Sauber marka. Acayip ocak siliyor arkadaşlar. <laughs> İnanılmaz güzel parlatıyor. Arkasında asla iz bırakmıyor. Çok memnun olduğum bir temizlik bezi bu. İkinci bezi Würth. Araba camını silmek için almıştım. Muazzam siliyor. Çok iyi siliyor. Yani cam bezi aslında bu. Ve araba camını gerçekten iyi siliyor arkadaşlar. Çok iyi siliyor. Üçüncümüz Philips'in küçük bir setup'ı. Şu şekilde satılıyor. Dokusu falan çok güzel. Hatta Apple'ın dokusuna benzeyen bir dokusu var diyebilirim. Ve son olarak da Apple'ın parlatma bezi. Hemen teste geçelim. Evet gençler, test setup'ımız bu şekilde. Bir tane MacBook Air, ekranı oldukça pis. Şuradan özellikle bir çizgi çektim, görünüyor mu bilmiyorum. Bunu kremli elimle çektim. Bir ton parmak izi, toz ve kir var. Görüldüğü gibi leş gibi bir ekran. Belki çok iyi görünmüyordur diye ben şimdi bir iPhone'la da çekeyim yukarıdan. Over exposure yaparak çekelim. Yani ekranda yok yok arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda ekranda yok yok. Ve hemen testime başlayacağım. Şu sol köşeyi de göstereyim. İlk olarak temizlik bezimle başlayacağım ama bu testte çok önemli kriterler var. Birincisi basınç, ikincisi yumuşaklık, doku vesaire, hız çok önemli. Ben aslında bir düzenek kurup böyle bir standart bir ağırlık koyup bezlerin üstüne çekeyim diyordum yavaş yavaş. Daha garanti olur diye ama sonra vazgeçtim çünkü bunların kaydırırkenki o dokunun verdiği his de önemli. O yüzden ben dedim ki en iyisi elimle göz kararı bastırarak yapayım. Hepsini eşit bastırmaya çalışacağım arkadaşlar. Sağ taraftan temizlik beziyle başlıyorum. Tek sefer çekeceğim. Hepsini de eşit miktarda bastıracağım. Çok fazla değil. Az da değil. Şu şekilde bastırarak çektim.
Oo, çok hoşuma gitti. Şu çizgiyi bilerek çektim ki çizgiyi ne kadar sündürecek. Çünkü o temizliğin aslında bayağı önemli bir kısmı. Bir şey diyeceğim. Neredeyse hiç, hiç toz bırakmadı. Birkaç tane toz şuralara yeni düştü. Çok iyi sildi. Bence iyi sildi. Sadece parmak izleri kaldı. İkinci olarak Würth'ün cam bezini kullanacağım. Şuradan hemen aynı şekilde eşit miktarda bastırarak çekiyorum. Mesela bunun kayma hissi biraz daha hızlı. Daha hızlı kayıyor. Çekelim güzelce. Bir şey söyleyeyim mi? Eşit miktarda sildi diyebilirim. Birazdan size detaylı göstereceğim. Şimdi bu küçük kahramanımızı en sol köşeye ayırmak istiyorum. Orası biraz daha dar. Yani bu biraz nazik olacak ama şu şekilde katladım. Şöyle koyacağım. Ama şöyle çekeceğim eşit olsun diye. Ve başladım çekmeye. Evet. Bu da fena silmedi. Birkaç tane toz sonradan düşüyor. Gelelim en önemli kısma, <laughs> Apple'a. Hemen katlıyorum. Yine aynı basınçla bu sefer ben şuradan şöyle başlıyorum. Eşit miktarda bastırarak silmeye. Hepsinden çok farklı bir tutuş hissi var. Çok sert. Çok zor kayıyor. Biraz önce mesela Würth inanılmaz kayıyordu. Bu da tam tersi. Tutunuyor yani. Kaymamak için çabalıyor gibi. Daha iyi olacağını bekliyorum. Bakalım. Şimdi tabi bu da bütün tozları aldı. Bayağı iyi bir şekilde aldı. Sıkıntı yok. Şimdi size ben iPhone'da son durumu göstermek istiyorum. Arkadaşlar ben bu testi yaparken şu çizgiyi bilerek çektim. Bakın küçük Philips bayağı sündürmüş bu tarafa doğru şunları. Gördünüz mü? Bu önemli bir şey çünkü silme yeteneğini gösteriyor. Apple da şuraları sündürmüş. Temizlik bezi çok iyi almış. Bu kirlerin sünme olayı bu şekilde arkadaşlar. Toz olayında bence hepsi eşit. Silme olayında da hemen hemen eşitler. Yani nasıl desem ya küçücük bez bile çok iyi silmemiş. Ben şunları falan bayağı sündürmüş hatta yani. Bak şu Apple da bayağı iyi gitmiş. Würth de fena değil ama Würth'ün performansı biraz düşük bence. Yani burada hem yoğun bir yüzey var hem de hiç sünmemiş. Yani şunlar falan çok sündüğünü söyleyemem. Würth cam olayında araba camında bastıra bastıra silince daha güzel. Bence en iyi performansı, siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama temizlik bezimiz yapmış. Şu tozlar aldanmayın, yeni düştü. Hem sündürmüş hem de hiç toz bırakmadı. Ama hemen hemen hepsi de aynı. Yani hani küçük bezin performansı bile aslında iyi. Bayağı ne diyorsunuz arkadaşlar? Hemen hemen hepsi aynı. <laughs> Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben. Burayı ve burayı çıkaralım. Şu Philips'in spreyinden biraz sıkalım.
Bir oraya bir oraya ıslattım. Hadi bir tane de şöyle ortalama yapalım. Tamam. Şimdi ben şu küçük bezi açıkçası önemsiyorum. Küçük olduğu için merak ettim performansını. Bir silelim. Temizlemeye çalışalım. Apple'ın beziyle de kıyaslayalım. Şimdi amacım benim temizlemek. Sonuca ulaşmaya çalışmak. Sonuca direkt ulaşmaya çalışmak arkadaşlar. Ulaştık gibi. Yani sadece ıslak kalıyor. Bez çok ıslandı. Bez küçük olduğu için yani biraz kuru bez lazım. Şu andan itibaren aslında kuru bez lazım. Şimdi sağ tarafı da Apple'la temizleyelim. Değil mi? Şöyle Apple'ın beziyle. Acayip tutunuyor. Yani yüzeye çok tutunuyor. Kaymıyor yani öyle kolay kolay. Aynı yoğunlukta ve bastırma şeyiyle, performansıyla temizlemeye devam edelim. Hemen iPhone'la bir bakalım olaya. Olay nedir? Şimdi sonuç sol tarafta daha kötü. Çünkü bu bez ıslak kalıyor. Tam kurumadığı için. Apple'ın bezi mesela kurumuştu. Şöyle geçince herhalde son kez kuruyunca geçince temizleyecek gibi. Ama öyle çok da iyi bir performans sergilemedi. Yani Apple'ın bezi tabii ki daha iyi ama çok da iyi mi? Yani şuralar tam aslında. Bu arada ben pozlamayı çok arttırdığım için hep pis görünüyormuş gibi ama şurası falan aslında gerçekte bayağı temiz. Yani şu gördüğünüz yüzey en temiz yüzey şu anda. Yani fena değil ama benim daha çok güvendiğim bir bez var biliyorsunuz ki. Bu arada pis yüzeyde diyecektim ki çift taraflı bantta unutmuşum onu. Ortasını da çıkaralım. Şimdi esas benim ev işlerinde kullandığım bezle geçmek istiyorum üstünden. Ya bu bezi ben tanıdığım için benim ocak da cam. Burayı deli gibi temizler diye düşünüyorum. Bakın sol tarafı nasıl şey yaptı. O kalan şeyleri, izleri bayağı bir iyi temizledi. Şu an ekran bayağı temiz oldu arkadaşlar. İnanılmaz temiz. Yani iPhone'un ekranında iPhone'un kamerası biraz yanıltıyor gibi. Ama biraz önceki bezler kadar da bu bezle komple ekranı geçtim şu anda. O kadar iyi oldu ki. Bitti. Olay budur. Video boş beleş olmasın arkadaşlar. Tavsiyelerime geleceğim. Videonun kahramanı Flinker bilmem ne markalı şu ürün. Bence bu gerçekten iyi siliyor. Yani bununla en son temizliği yani burada görseniz gerçekten çok iyi sildiğini görürsünüz. Her şeyi çok iyi sildiğini biliyorum bu bezin ve 12 liraya mı aldım, 20 liraya mı aldım bilmiyorum. Linkini koyacağım. Yani her evde olması gereken bir bez olduğunu düşünüyorum. Bayağı yumuşak da bir dokusu var. Yumuşak güzel bir bez. Gelelim bu beze. Şimdi bu Würth aslında araba camı için arkadaşlar. Bu Cam bezi. Bayağı da şöyle göstereyim. Ben bunu da tavsiye ediyorum ama araba camı silmek için Würth'ün. Bunun aynısının 3M versiyonu da vardı. İkisi de var bende. İkisinden de çok memnunum. Bunun da linkini koyarım. Yani burada başarı gösteremedi ama araba camını inanılmaz temizliyor. Dalga dalga dokuları çıkarıyor. Bunu çok tavsiye etmek isterdim. Çünkü çok küçük, çok güzel ama ben fazla sıktığım için de olabilir. Bu şimdi ıslandı. Yani ıslanınca artık silemiyor. Çünkü çok küçük bir bez. Ben de Philips'in göstereyim. Şöyle bir temizleyicisi var ve bunun bezi daha büyüktü. Bezini bulamadım. Apple'ın bezine de inanılmaz benziyor. Bulabilirsem bu ürünü, bunun da linkini koyacağım. Ya bundan zaten çok memnunum ama bu her yere sığmaz. Temizlik için ideal. Bu da temizlik için güzel ama çok sıktığım için olabilir, bilmiyorum. İyi çekmedi ama bu da 20 lira arkadaşlar. Bence bundan da alabilirsiniz. Bezleri anlattım. Hepsinin de bulabilirsem linklerini koyacağım açıklamalar kısmına. Gelelim Apple konusuna. Ben bir şeye bozuldum. Milli Enayiniz özel bölüm diye hediye notu yazdırmıştım. İçinden hediye notu çıkmadı. Bilmiyorum, daha önce yazdırmamıştım, çıkıyor muydu ama. Bez bu şekilde çok tatlı, çok güzel, çok cool ama alınır mı alınmaz mı kısmına gelince yani ne diyeyim yani. Yani paranız çoksa alın, hani hiçbir işe yarayacak bir bez değil. Dokusu falan güzel, premium, iyi hissettiriyor. Bir Mac çantasında olabilir. Silme performansı nasıl derseniz hepsinin içinde hemen hemen en iyisi gibiydi tek seferde ama şu bezle temizlik beziyle kıyasladığınız zaman bastırarak en sonda sildim ya, o zaman işte temizlik bezini görüyorsun ya, biraz bastırıp şu bezden bahsediyorum. Bu bezle hafif bastırıp böyle almak isteyerek sildiğiniz zaman sıyırıp alıyor. Bir tane iz arkasında asla bırakmıyor. Ama bu bir miktar bırakıyor yani bir daha bir daha geçmeniz lazım. Deneyimlerim ve tecrübelerim bu yöndeydi. <laughs> Yani artık milli enayiniz olarak bu tarz ürünleri test etmeye devam edeceğim. Beni desteklemek için arkadaşlar lütfen kanala abone olun. Bir sonraki videolarda bakalım ne gibi enayilikler yapacağım. Orada hep birlikte bakarız. Instagram'dan da spoiler verdim biraz önce. Instagram'dan takip edenler bütün ürünleri artık daha önceden öğrenmiş olacaklar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.